Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda C S S'te link özelliklerini öğrenelim. Sayfalarımızda bir başka sayfaya yönlendirirken bu yönlendirdiğimiz etiketlerin durumlarıdır. Örneğin bu linkin tıklanmadan önceki rengi, tıklandıktan sonraki rengi, tıklandığı andaki rengi veya üzerine gelindiğinde farklı farklı renkler verebiliyoruz. Bunun gibi özellikleri tanımlayabiliyoruz. Dilerseniz örneklerle görelim. Buraya bir style etiketi açalım. Ve A etiketlerimizi açalım buraya. A diyorum. Buraya href kısmına bir adres yazmam gerekiyor. H T T P S slash slash diyorum ve buraya Canva yazalım. Canva sitesine giriş yapalım. Canva nokta com diyelim. Bu baş tarafına w w w nokta da bırakabilirsiniz, bırakmaya da bilirsiniz. Ve buna bir de class verelim. Class da adres bir olsun. Bir tane daha link oluşturalım. A diyelim. Buna da H T T P S eşittir bırakıyorum. Eşittir adobe nokta com diyelim. Ve bunlara isimlerini yazalım. Canva. Bu da Adobe. Kaydedelim. Bakın sayfamızda göründü. Şimdi style kısmına gelelim. Öncelikle bir yıldız yani genel seçici vererek sayfamızın varsayılan fontunu büyütelim. Font size diyelim. kırk piksel veriyorum. Alanı küçük tuttuğum için daha net görebilmeniz için böyle bir işlem yaptım. Sonrasında nokta diyorum. Adres bir üzerinde işlem yapacağım. Süslü parantezlerimizi açıp kapattıktan sonra şu ikinci etiketimize de adres iki diyelim. Sonrasında buraya tekrardan dönelim. Bakın adres birime color diyerek bir renk verirsem örneğin red diyelim. Bakın rengi değişebiliyor. Text decoration diyelim ve buna none diyelim. Yani altında çizgi bulunmasın. Kaydediyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi birinci etiketimin altında çizgide kalktı. Bu şekilde özellikler verebiliyorsunuz. Ama biz şöyle diyebiliriz. Adres birin eşittir link dediğimizde şu şekilde bu linke tıklanmadan önceki rengini belirleyebiliyoruz. Şunu silelim. Varsayılan rengine tekrar dönsün ki daha net anlayabilelim. Şuraya dönelim. Tıklanmadan önceki rengi şu anda e, mavi. Ama biz buraya color dersek örneğin buradan gold diyelim. Kaydedelim. Tıklanmamış etiketin özelliğini belirt. Ama ben bunun üzerine tıkladığımda bu renk değişecektir. Şimdi tekrardan aynı özelliği bir de A etiketine de yapalım. Bunun için gelelim. Daha fazla aynı şeyi tekrardan yazmaktansa nokta adres iki diyelim.
Ve bunun da link özelliğine aynı özellikler yapılsın. Bakın bunun altındaki çizgiyi kaldırmamıştık. Şimdi Canva sitesine tıklıyorum. Yani bu linkime tıklıyorum. Ben o sayfaya yönlendirdi. Tekrar döndüğümde mor renk haline geldi. Çünkü bu etikete bir defa tıklandı. Yani o sayfa ziyaret edildi. Şimdi gelelim adres birimize eşittir diyelim. Visited diyelim. Yani tıklanmış linkleri görelim. Yani ziyaret edilmiş sayfa. Bunun da rengini değiştirelim. Color diyerek örneğin şöyle bir gri renk verelim. Kaydediyorum. Bakın rengi değişti. Ziyaret edilmiş sayfalara da bu rengi verebiliriz. Şimdi de bu etiketimizin üzerine gelindiğinde işlem yaptıralım. Nokta adres bir diyelim. Eşittir bırakıp bu defa da hover diyorum. Ve hover dediğimde ben bu etiketin üzerine mouse'umu götürdüğümde bakın şu anda götürüyorum. Herhangi bir olay olmuyor. Ama şimdi bakalım, özellik yazıp color'ını red diyelim. Sonrasında background color verelim. Arka plan rengi. Bu da yellow olsun. Sonrasında border verelim. üç piksel olsun. Solid diyelim. Ve buna bir de renk verelim. Teal olsun örneğin. Bakın hepsini salladım. Karma karışık bir şey oldu. Üzerine gidiyorum. Bakın kenar çizgileri teal, üç piksel, arka plan yellow ve yazı rengimiz de red, kırmızı olarak bizi karşıladı. Yani üzerine gittiğimde bu özellikleri yaptırabildim. Dilerseniz üzerine gittiğinde padding de verebilirsiniz. Padding örneğin on beş piksel diyelim. Bakın bu defa da bu şekilde bir hal aldı. Siz tabii ki istediğiniz gibi özelleştirebilirsiniz. Şimdi son olarak bir de aktifi görelim. Bunu da ikinci link üzerinden görelim. Nokta adres iki diyelim. Eşittir dedikten sonra aktif diyorum. Bu aktif de üzerine tıklandığı andaki özellikleridir. Mesela ne olsun? Background color verelim. Şöyle aynı e, bir öncekinde vermiş olduğumuz gri rengi verelim. Sonrasında yazı rengimiz kırmızı olsun. Ve üzerine gidelim. Bakın üzerine gidiyorum, herhangi bir olay olmuyor. Ama üzerine tıklıyorum. Vermiş olduğumuz özellik o anda görünüyor. Basılı tuttuğum için şu anda böyle kalıyor. Tıklamış olsaydım bizi o sayfaya yönlendirecekti. Bakın bıraktım. Şimdi tıklıyorum. Bir saniye görünüyor. Sonrasında bizi o sayfaya yönlendiriyor. Rengimiz tıklanmış mor haline geliyor varsayılan olarak. Çünkü biz burada sadece birinci linkimizin, yani adres bir klasına sahip linkimizin tıklandığındaki rengini değiştirmiştik. Bu etiketimize herhangi bir işlem yapmamıştık. Bir tane daha link oluşturalım ve bu linkimizin mouse'umuz üzerine gittiğinde mouse'umuzun işaretlerini değiştirelim.
A etiketimizi açalım. Bu defa diyez bırakıyorum. Yani herhangi bir sayfaya yönlendirmeyeceğim. Ve buna test diyelim. Sonrasında şuraya bir B R ekleyelim. İki tane. Bu etiketimiz diğer etiketlerden aşağıya geçerek ayrılsın. Sonrasında buna bir de class atayalım. Class test diyelim. Şimdi gelip bunun özelliklerini tanımlayalım. Buraya nokta test diyorum ve cursor diyorum. Cursor dedikten sonra bizim burada cursor olaylarımız çıkıyor. Yani bu mouse'umuzun işaret durumunu üzerine gelindiğinde, bakın üzerine gelindiğinde el işareti haline geliyor. Ama biz burada bunu değiştirebiliriz. Örneğin burada gelip help tıklayalım. Kaydedelim. Bakın üzerine geliyorum. Mouse'umuzun alt tarafında bir soru işareti çıkıyor. Bunu silelim. Buradan gelelim. Sel diyelim. Bakın bu defa üzerine buradan wait diyelim. Kaydedelim. Bakın üzerine geldiğimde bu defa da bir şey yükleniyormuş gibi gösterdi bana. Şöyle kenarına getireyim daha net görün. Bu şekilde linklerimizin üzerine gelindiğindeki mouse işaretlerini de değiştirebiliyorsunuz. Eğer cursor özelliğine hangi değer atayacağınızı unutursanız cursor dedikten sonra Control Space yaparsanız burada sizin için verebileceğiniz özellikler görünür ve bunların arasından istediğinizi seçerek veya deneyerek bulabilirsiniz. İnternetten de araştırma yapabilirsiniz. Daha detaylı göreceksinizdir. Şimdi bunu bir geri alıp kaydedelim. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadardı. Yaptıklarımızı tekrar etmeyi unutmayın. Kafanıza takılanları yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.